İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nden bir heyet Beşiktaş'taki saldırılardan sonra en fazla yaralının götürüldüğü Şişli Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gitti ama bu kez ziyaretlerin amacı yaralıları, yakınlarını görmek değildi. Hastane personeline teşekkür etmekti.
Sağ olun, var olun.
Görevimizi yaptık dediler ama aslında fazlasını yaptılar. Cumartesi gecesi Beşiktaş'ta yaşanan saldırılar Türkiye'yi yasa boğdu. İstanbul'da ambulansların siren sesleri yükselirken Beşiktaş çevresinde çalışan doktorlar, hemşireler hastanelerine koştu. Hem de olayı öğrenir öğrenmez. Henüz çağrılmadan yaptılar bunu. O gece ondan fazla hastanede uyumadan saatlerce çalıştı herkes. Hayat kurtardı. İstanbul İl Emniyet Müdür Yardımcısı Mesut Gezer ve beraberindeki heyet o hastanelerden birine, Şişli Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gitti. Doktorlara, hemşirelere, tüm personele teşekkür etti.
Sağlık personelinin doktorundan hemşiresine, hatta diğer hizmetlerine kadar nasıl koşarak geldiğini hepimiz gördük. Sonra burada nasıl canla başla çalıştıklarını gördük. Herkes burada seferber oldu.
Sapasağlam insanların böyle anlamsız bir nedenle bu şekilde bizlere yaralı olarak gelmesi, hayatını kaybetmiş olarak gelmesi tabii çok üzücü bir durum. İnşallah tekrar etmez.
Heyet hastanede gezdi, görevleri başındaki sağlık çalışanlarına karanfiller verdi.
Biz hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Tüm sağlık çalışanlarına, o gece bize destek veren İstanbul'un muhtelif hastanelerinde, valimizin ve Sayın Emniyet Müdürümüzün selamlarını, hürmetlerini, kolaylık dileklerini iletiyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Görevimiz sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ziyaret sırasında gazeteciler Şişli Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin başhekimine o gece çalışan ve yazdığı yazıyla herkesi gözyaşlarına boğan hemşire Özlem Şeko'yu da sordu.
Ben de çok etkilendim tabii ki. O gün içimden geldi dedi. Hatta yoğun görüşme talepleri olmuş siz basın tarafından. Dedim böyle bir şey istersen ister misin diye şey yaptım. Bizim herhangi bir şeyimiz olmadı. Görüş veya görüşme diye. Ben kesinlikle böyle bir şey düşünmüyorum dedi. Sonuç olarak burada ön plana çıkmak istemem. Hastalarımız ön planda. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Gerçekten takdir ettim.